Beyaz çorapların sadece sportif aktiviteler için kullanılması gerektiği konusunda anlaştıysak, gelin çorap, ayakkabı ve pantolon uyumu ile ilgili temel kurallara birlikte bakalım. Yine de hatırlatalım. bir. Sporda değilseniz asla beyaz çorapları giymeyin. iki. Çorabınızın kaymamasına dikkat edin. Bunun için baldır üstünde biten çoraplar giyin. Bu çoraplar bacağı sıkan lastiklere ihtiyaç olmadan güvenli bir şekilde yerinde durur ve aşağı kaymaz. üç. Ve tabii ki en önemli kural. Erkek giyiminde ayakkabı ile çorabın uyumlu olması gerektiği sanılır. Ancak bu görünümünü ve geçişi bozar. Doğrusu çorabı pantolonla eşleştirmektir. Böylece takımınızın kumaş unsurları arasında uyumlu bir birlik yaratabilirsiniz. Hiç eğlence yok mu diyenler olacaktır. O halde dört. Desenli çorapları düz renk pantolonlarla, desenli pantolonları da düz renk çoraplarla kombinleyin. Ancak burada baskın renge dikkat edin. Resmi ortamlarda ise ton sür ton stilini kullanın. Daha fazla bu tür video için bizi takip etmeyi unutmayın.